Herkese selamlar, sevgiler. Ben Hacer. A101 haftalık temizlik ve gıda kataloğu yayınlandı. Hep birlikte inceliyoruz. Kataloğun tarihi 26 Aralık olsa da bu ürünler marketlere erkenden geliyor. İlk sırada Torku'dan tahin var. 1400 gramlık kova 199 lira. A101'de bu hafta Özsüt Sefer Usta'dan Dubai Cheesecake olacak 600 gramlık paket 175 lira. Viking'den yüzey temizleyici çeşitleri 2,5 litrelik seçenekler 65 lira. Komili'den de sıvı sabun çeşitleri var. 4 litrelik bidonlar 69 lira. Elsev şampuan 360 mililitre, yanında bakım kremi 175 mililitre. İkili fiyat 129 lira. Kaanlar'dan doğal salamura yağlı siyah zeytin var. 1 kilogramlık kavanoz 269 lira. Pınar'dan dondurulmuş bütün hindi olacak kilogram fiyatı 249 lira. Ve yine Pınar'dan illaki dondurulmuş dana pişmiş misket köfte 390 gramlık poşet 229 lira. Torku Frema sütlü fındıklı krema 1,5 kilogramlık kova 149 lira. Torku'dan tahin helvası çeşitleri var. Sade ya da kakaolu seçenekler 1 kilogramlık kutular 159 lira. Süperfresh'ten de dondurulmuş mantı olacak aile boyu 1 kilogramlık paket 109 lira. Dutti Antep fıstıklı ve çıtır kadayıflı Dubai çikolatası 120 gramlık poşet 99 lira. Yudum Egem'den natürel sızma zeytinyağı var. 3 litrelik teneke 599 lira. Safya mısır özü yağı da olacak 5 litrelik pet şişeler 275 lira. Melek çemeni sıyrılmış dana pastırma var 80 gramlık kutusunda 119 lira. Ahir'den kaymaklı sürülebilir peynir var 700 gramlık kutu 109 lira. Pastavilla'dan makarna çeşitleri olacak 500 gramlık seçenekler 25 lira. Şahin'den dana kuru et 100 gramlık kutusunda 159 lira. Torku Frema kakaolu fındıklı krema da var. 1,5 kilogramlık kova 149 lira. Arkadaşlar bu arada İndirim Vakti YouTube kanalında sizler için sadece gerçek katalogları yayınlıyorum. Takipte kalmayı, beğeni bırakmayı lütfen unutmayın. Bir şahtan da yeni ürün. Yarım yağlı yoğurt 4 kiloluk kova 119 lira. Anka yarım yağlı dilimli tost peyniri olacak 1 kilogramlık paket 189 lira. Sana'dan klasik kase margarin var 500 gramlık kase 39 lira. Bolmix'ten çilek reçeli var 1 kilogramlık kavanoz 99 lira. Bolmix'ten vişne reçeli de olacak yine 1 kilogramlık kavanoz 107 lira. Çerezya'dan Antep fıstığı var kavrulmuş 250 gramlık kutu 135 lira.
Aysan'dan tatlı ekşi kornişon turşu 670 gramlık cam kavanoz 75 lira. Lokum Aşkı'ndan Dubai Sultan Lokumu olacak 250 gram 299 lira. Nivea Derma yüz temizleme jeli var 150 mililitre. Yanında tonik olacak 200 mililitre. Toplam fiyat 149 lira. Beyoğlu Antep fıstıklı ve kadayıflı Dubai kreması geliyor 199 lira. Dardanel Mr. No köz biberli humus 130 gramlık kutu 49 lira. Mezzet'ten de meze çeşitleri olacak 200 gramlık şakşuka, patlıcan salata, atom, haydari gibi ne alırsan 29,50. Peysan taze peynir var sürülebilir 2 tane 150 gramlık 49 lira. Tukaş'tan garnitür 560 gramlık cam kavanoz 35 lira. Yayla salata topping çeşitleri var kinoalı ya da chialı 150 gramlık seçenekler 25 lira. Torku Çatalhöyük'ten bulgur çeşitleri olacak. Pilavlık bulgur, ince bulgur gibi 1 kiloluk seçenekler 25 lira. Nestle Nesquik Miniş kakaolu tahıl gevreği var 400 gramlık poşet 59 lira. Eker'den Dip and Chips dip sos çeşitleri 125 gramlık seçenekler gelecek 14,50. Kalve'den de gurme mayonez çeşitleri var. Srirachalı mayonez ya da trüflü mayonez 240 gram her biri 79 lira. Antep fıstıklı ve çıtır kadayıflı Dubai çikolatası çeşitleri var 90 gramlık 159 lira. Beyoğlu'ndan da Antep fıstıklı Dubai çikolatası olacak 200 gramlık kutu 189 lira. Sarı Kız'dan doğal mineralli su 6 tane 200 mililitrelik poşet 29,50. Kahve Dünyası'ndan toz salep ya da toz sıcak çikolata 400 gramlık seçenekler 99 lira. Golden Rose'dan kalem ruj çeşitleri geliyor. Farklı renk seçenekleri var. Adet fiyatı 89 lira. Golden Rose'dan rolon lip glosslar olacak. Yine farklı renkleri var. 69 lira. Beauty Girl markasından makyaj süngeri çeşitleri 35 lira. Yine Golden Rose'dan aydınlatıcı kalem var 69 lira. Göz ve dudak kalemi çeşitleri de Golden Rose markasından gelecek farklı renklerde 49 lira. Keyfe'den aromalı hazır Türk kahvesi çeşitleri var. Fıstık aromalı, çikolata aromalı ya da kaymak aromalı 100 gramlık seçenekler 27 lira. Çıtır Tat'tan dondurulmuş Dubai baklavası 220 gramlık kutu 139 lira.
Üst tatlımdan Dubai tatlısı olacak 150 gramlık 59 lira. Yine Beyoğlu'ndan Antep fıstıklı ve çıtır kadayıflı Dubai çikolatası var 35 gram 39 lira. Patisvis'ten de Dubai çikolatası olacak 100 gramlık kutu 99 lira. Durex prezervatif çeşitleri 16'lı seçenekler 149 lira. Omili'den ıslak havlu 90'lı poşet 25 lira. Derby Plus 3 bıçaklı tıraş bıçağı 10'lu poşet 99 lira. Farklı markalardan dudak nemlendirici çeşitleri gelecek. Ne alırsan 35 lira. Halo 5 bıçaklı tıraş bıçağı var kadınlar için 99 lira. Lure el kremi çeşitleri 75 mililitrelik tüpler 29 lira. Prize vücut spreyi çeşitleri de olacak 200 mililitrelik şişeler 75 lira. Selfresh'ten acılı şalgam suyu 2 litrelik şişe 49 lira. Akmina'dan aromalı maden suyu çeşitleri var. Karpuzlu ya da orman meyveli, kırmızı meyveli seçenekler 1 litrelik 21 lira. Hayat su olacak 6 tane 1 litrelik 55 lira. Toblerone dondurulmuş lava kek 2 tane 90 gramlık kutu 159 lira. Patos'tan mısır cipsi çeşitleri var. Taco ya da acılı 167 gram 28,50. Milka'dan da dondurulmuş lava kek 2 tane 90 gramlık 159 lira. Tat markasından cin mısır 1 kilogram 39 lira. Haribo keyif paketi yumuşak şeker 357 gramlık kutu 65 lira. Ülker bademli krokanlı çikolata 60 gram 37,50. Ülker'den kek çikolatalı vişneli kek 290 gramlık paket yeni ürün 69 lira. Patisvis'ten Antep fıstıklı ve çıtır kadayıflı Dubai çikolatası 30 gramlık paket 39 lira. Ozmo'dan mini yumurtalar, sütlü krema dolgulu çikolatalar 154 gramlık poşetler 99 lira. Nimet'ten muhallebilik kadayıf olacak 200 gramlık kutu 27 lira. Evet arkadaşlar, bu şekilde ürünler muhtemelen raflardaki yerlerini aldı. Şimdiden bakabiliriz. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.